Sarı şekeriniz olarak bugün meyveleri sıralıyoruz ve elma geldi. Elma severim ya. Benim ilk üçümde dördümdedir yani. Ortalama, çok bayılmam ama severim. Kiraz da severim ama beş hani yine böyle ortalamalarda. Ay ananasa bayılırım. Bak hem ödem atılsın hem tadı çok güzel. Pek sevmiyorum ya. Böyle aroma ben- benim damak tadıma uymuyor. Ah bak karpuz. Ay bire ben çilek bekliyordum. Ama karpuz da yani şu an inanılmaz olur mesela olsa. Bir mi desem üç mü? Sence karpuz mu çilek mi bir? Karpuz da mı? Peynirle falan. Ay çileğin nasıl pabucunu da attım. Ama üçe çilek bekliyorum hala. Bu limon değil mi? Limon. Kız ne alaka limon meyve mi? Aşkım ışığım gitti. Nereye girdik ya? <laughs> Üzüm severim ama sekiz. Hı, bak ilk üçümde zaten hani çilek de bir tık iki olsa falan daha iyiydi. Sanki nasıl oldu sizce sıralama?